Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Türkiye Büyük Millet Meclisi 1 Ekim'de açıldı. Açılır açılmaz da siyaset zaten ara vermemişti hararetine ama bir başka ısındı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemindeki önemli bir maddeden size önce söz edeceğim. Sonra diğer önemli konulara geçeceğim. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı bu başörtüsü, türban çıkışı çok tartışılacağı, siyaseti çok karıştıracağı benziyor. Ama oraya gelmeden önce şu dezenformasyon yasasından söz etmek istiyorum. Dezenformasyon yanlış bilgi, yanlış bilgiyi yayma anlamına geliyor. İktidar bloku, yani Adalet Kalkınma Partisi hükümeti ve destekçisi Milliyetçi Hareket Partisi bu yasanın çıkmasını çok istiyorlar. Özellikle sosyal medyada bilgi yayılım, yani kontrolleri dışında bilgi yayılmasını istemiyorlar. Peki bu sadece yanlış bilgi yayılması mı? Hayır, doğru bilgilerin yayılmasını da engellemek istiyorlar. Bu aslında basın üzerinde son 10 yıldır iyice artan baskıların, medya üzerindeki iyice artan baskıların yeni bir boyuta sıçraması anlamına gelecek. Zaten son 10 yılda bakıyorsunuz televizyonların, gazetelerin, internet sitelerinin falan çoğu hükümet yanlısı grup, hatta Erdoğan yanlısı sermaye gruplarının eline, kontrolüne geçmiş durumda. Bizler yani bir muhalif, organize muhalif basın var. Onlar ayrı. Bir de benim gibi sadece bu sosyal medya yoluyla kendilerine göre gerçekleri sizlere duyurmak isteyen bağımsız yayıncılar var. Şimdi bunların da tabii bizlerin de açıkçası hareket tarzını çok etkileyecek, yayıncılık yeteneklerimizi etkileyecek şeyler var. Örnek verelim. Serkan Tüzün, hakim, Adalet Bakanlığı'nda Destek Hizmetleri Daire Başkanı. Daha önce Alperen Ocakları'nın başkanlığını yapmış. Alperen Ocakları biliyorsunuz ülkücü kesimin, ülkücü İslamcı kesimin önemli bir gençlik örgütü. Onun başkanlığını yapmış. Büyük Birlik Partisi'nin gençlik örgütü olarak biliniyor. Şimdi bu kişi eşi İlksan Tüzün'ü önce öldürüyor, sonra intihar ediyor. Şimdi diyeceksiniz ki işte bir başka kadına şiddet ve kendine de şiddet uygulamış ama Hakimler Savcılar Kurulu taziye yayınladı arkadaşlar. Yani karısını öldürüyor, sonra intihar ediyor. Bunun için taziye yayınladı. Gelen tepkiler üzerine çektiler bu taziyeyi. Yani bu durumdayız ama öldürülen kadının annesi dedi ki ya bu şey öldüren kişi, bu Serkan Tüzün hakim, kararlar veriyor hakkımızda bu arkadaşlar. Bu zaten dedi kızıma işkence yapıyordu, bizimle görüştürmüyordu. Aman çocuklarımı bunun ailesine vermeyin, çocuklarına biz bakalım filan dedi. Bunun dediği için yayın yasağı getirildi. Arkadaşlar, yayın yasağı getirildi. Şimdi bu haberde yayın yasağı getirilecek ne vardı?
Ama yasaklanıyor. Dezenformasyon yasasıyla bu artacak. Bir başka örneği de şey verdi. Kemal Kılıçdaroğlu az önce Cumhuriyet Halk Partisi meclis grubundaki konuşmasında verdi. Dünyanın en büyük sanayi şirketlerinden Siemens. Almanya'da bir soruşturma yürütüldü. Alman hakimler tarafından Siemens şirketine yönelik. Siemens şirketinin dünyada bazı ülkelerde rüşvet verdiğine, rüşvetle iş hallettiğine dair ve içinde Türkiye'de vardı. Oradaki soruşturmaya göre. Bizler de oradan öğreniyoruz. Çünkü Türkiye'de böyle soruşturmalar yürütülmüyor artık. Yani Türkiye'de hakimler, savcılar en çok hakaret davalarıyla uğraşıyor. Yani her türlü eleştiriyi bir şekilde hakaret sınıfına sokuyorlar ya da terör sınıfına sokuyorlar. Ama bu şeyde Siemens olayında Türkiye'de de rüşvet dağıttığı ve hatta Alman soruşturmalarına göre kamu görevlilerine de rüşvet dağıttığı ortaya çıkıyor. Bu haber Türkiye'de bırakın soruşturma konusu olmayı yasaklandı. Şimdi buna benzer çok örnek olacak. Tabii bu <clears throat> suç ve yasa işine gelince bir başka örnek daha verelim. Bu Onur Şener, şarkıcı. Ankara'da bir barda birileri geliyor, işte karaoke barmış. Ondan sonra şarkı istiyor. O da ben bilmiyorum diyor. Karaoke'den söylüyor filan, izlemişsinizdir. Vahşi bir şekilde öldürdüler. 3 kişi. Vahşi bir şekilde bu şarkıcıyı öldürdüler. Bilmiyormuş şarkıyı. Suçu bu. Yani yansıyan bu. Bu şekilde yansıyor. Fakat sonra bu adi bir olay olmaktan çıktı. Aslında bana kalırsa adi bir olay değil. Yani son zamanlarda bu hani her şeye hakkı olduğunu düşünen kesimin bir kesim var. Yani bunlar alabildiğine şımartılmış bir kesim. Ama kimlikleri ortaya çıktı. İkisi Çalışma Bakanlığı'nda müfettiş, biri de TUSAŞ'ta, Türkiye Uzay Havacılık Sanayi Şirketi'nde mühendis. Yani bu dönemin parlak kadroları. Buna da diyebilirsiniz ki işte dağıtmış, ne yapsın adam filan. Ama haklarında, bu kişilerin haklarında daha önce değişik olaylara, hatta saldırganlık olaylarına karıştığı yolunda şeyler var, kayıtlar var. Yani mahkeme kayıtları var. Fişler değil, kayıtlar var. Peki bu halde nasıl çalışmışlar? Nasıl alınmışlar? Yani senin işte dayının oğlu bilmem neymiş filan diye insanların hayatlarıyla oynandığı bir ülke burası. Hala da çalışmaya devam edecekler belki de. Çünkü eğer sen İktidar içinde etkili kişileri tanıyorsan sana her şey serbest gibi son derece yanlış bir anlayış yerleşmeye başlıyor. Şimdi bu tabii siyasette de etkili oldu. Siyasette de etkili oldu. Tuhaf işler siyasette dönüyor. Bakın az önce sözünü ettim. İddialı çıkışlar var. Örneğin Meral Akşener'in İyi Parti liderinin kurultaya gitmesi seçimlerinden önce çoğu kişi tarafından iddialı, riskli bir adım olarak değerlendiriliyor. Size bir başka riskli adımı söyleyeyim. Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi lideri, bugün meclis grubunda az önce bahsettiğim konuşmasında bir de dün geceden açıkladığı bir şeyi izah etti. Yani grup konuşması diyoruz ama gençler doldurmuştu grup konuşmasını. Çok az sayıda milletvekili gördüm. Daha çok gençlik örgütlerine hitap gibiydi. Şimdi orada bu türban başörtüsü yasağı konusunda dedi ki biz bir yasa şeyi getireceğiz artık, yani şöyle bir şey amaçlıyor. Amaçladığı şu. Şimdi seçim kampanyası başladığında ve muhalefet adayı ortaya çıktığında Adalet Kalkınma Partisi'nin şöyle bir propaganda yapacağından muhalefet endişe ediyor. Biz gidersek başörtüsü zulmü başlar. Bunlar tekrar yasak getirir diye. Bunun önüne geçmek için böyle bir adım atıyor Cumhuriyet Halk Partisi lideri. Başka ne? Başka bunda işte bir de barışma. Biz artık böyle şeylerden, hani insanların inançları üzerinden, fikir güzel, inançları üzerinden ayrışmayalım, kutuplaşmayalım. Bunların siyasetçilerin, din istismarcılarının bunu kullanmasına izin vermeyelim. Böyle bir mantığı var. Mantık güzel. Uygulamada nasıl olacak bilmiyoruz. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi hemen reddetti. Devlet Bahçeli dedi ki sen önce bakalım başı örtülü milletvekili alacak mısın filan. Yani bu tür şeyler de söyledi. Adalet Kalkınma Partisi ne yapacak? Adalet Kalkınma Partisi sözcüsü Ömer Çelik hemen çıktı, dedi ki zaten dedi Cumhurbaşkanımız da dedi çarşamba günü 6 Ekim'de bu konuda çok önemli bir şey söyleyecekti. Tarihi bir konuşma yapacak dedi. Şimdi hani insanın aklına geliyor daha önceki bu işte emeklilikte yaşa takılanlar olsun, asgari ücret olsun, değişik şeylerde hep vardı ya, ha bizden öğrendiniz, içeriden bilgi sızdı da onun üzerine konuştunuz diye. Acaba Adalet Kalkınma Partisi yönetiminden de bilgi mi sızdı Cumhuriyet Halk Partisi'ne de? Hani Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir ön aldı. Ama aslında Adalet Kalkınma Partisi'nin son haftalardaki performansına bakılacak olursa her şey ortada. Yani özel bir casusluk çabasına filan, siyasi casusluk çabasına filan ihtiyaç yok ki. Ne yapmak istedikleri gayet ortada. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan Adalet Kalkınma Partisi adına İstanbul'da Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla metro kapmaca oynarken, onu sen inşa ettin, bunu ben inşa ettim oynarken Ankara'da Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir adım attı. Ha şimdi şöyle spekülasyonlar da var. Ya Adalet Kalkınma Partisi bunu değerlendirir, tutar Cumhuriyet Halk Partisi'nin teklifine yeni şeyler, maddeler ekler. Bu defa işin içinden çıkılmaz. İran ortada. Bakın İran'da günlerdir, haftalardır büyük protestolar yapıyor. Neden? Kadınların işte başörtüsü zorunluluğu için. Sadece başörtüsü zorunlu değil, saçının teli göründüğü için, değil mi? Genç bir kadını aldılar polis istasyonunda, polis karakolunda döve döve öldürdüler. Ve şimdi yani İran'ın tamamında, daha bu sabah İran'da olan bir arkadaşımla konuştum. Ya ben böyle bir şey görmedim diyor. Yani bu kadar yıldır böyle bir şey görmedim. Genç kadınlar sokağın ortasında atıyorlar başörtülerini, yakıyorlar filan diyor. Ha şimdi bunun üzerine mollalar rejimi çok sertlikle gidebilir, doğru. Ama yani arkadaşlar, ya kadınların kıyafeti üzerinden siyaset yapmanın artık bırakılması lazım. Kadınlara ne giyeceklerini, ne giymeyeceklerini, yani niye bunun üzerinden siyaset yapılıyor? Ben gerçekten anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Ama bakalım Kılıçdaroğlu'nun bu adımı bence riskli bir adımdır. Ne tür etkide bulunacak? Belki de Erdoğan'ın seçim kampanyasındaki en önemli silahlarından birini elinden almış oldu ya da almaya çalışacak. Ama bu tabii daha çok, şunu söyleyeyim. Cümlemi bitireyim de <laughs> öyle söyleyeyim. Ya bu daha çok su kaldırır. Hani pilav daha çok su kaldıracak diye bir şey var ya, bu yeni bir tartışmayı başlatacak. Bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Altılı Masa'dan destek aldı. Kemal Kılıçdaroğlu bu şeyiyle Altılı Masa'dan destek aldı. Altılı Masa'da Ali Babacan dün akşam bir grup gazeteciyle işte bir basın toplantısı, yemekli basın toplantısı düzenledi. Onu ayrıca işlemek lazım. Çünkü diyor ki 6 parti, biz altılı masaya 6 parti aslında birbirine rakibiz. Ama diyor asıl rakip Erdoğan. Asıl diyor ona karşı birlikte mücadele etmemiz lazım. Bizim kendi içimizde birbirimize düşmemiz yerine diyor. Biz diyor o rakibi diyor, Erdoğan'ı kastediyor. O rakibi uygun bir yerde diyor indirip diyor, hani dolmuşta falan denir ya, uygun bir yerde ineyim falan. Uygun bir yerde indirip yolumuza devam etmemiz lazım diyor. Şey soruldu. Yani bu son haftalarda İyi Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi arasında hani çok gelgit oldu. İşte 2 Ekim toplantısı öncesi Kılıçdaroğlu ile Akşener buluştu filan. Bu konu 2 Ekim'deki toplantıda konuşulmuş. Konuşulmuş ve yeni bir mekanizma oluşturulmuş. Yani bu tür şeylere Bir daha uğramamak için bu tür sorunlara birincisi sadece genel merkezler ve genel başkanların dedikleri esas alınacak. Yani işte Akşener söylüyor ya, bazı gazeteciler diyor medyada işte kendilerini CHP şeyi yerine koyup CHP yerine koyup şeyler söylüyorlar diyor. Bu bizde şey yaratıyor, rahatsızlık yaratıyor diyor. Canım yani zaten biz en başta ne diyoruz? Basın özgürlüğü, işte kimse kimseye şiddeti teşvik etmediği, bilmem yanlış söylemediği, yalan söylemediği müddetçe özgürce söyleyelim. Sözümüzü istiyoruz zaten, derdimiz bu. Ama öbür taraftan işte demişler ki sadece artık genel merkezler ve genel başkanların dediği dikkate alınsın. Ayrıca başkaca bir şeyler oldu. Başka yerlerden, parti içlerinden çıkışlar oldu. Bu durumda da demişler birbirimizi cep telefonundan arayalım. Cep telefonundan arayalım. Cep telefonları her an elimizde. Araya başka zaman, başka mesafe, başka kişi koymadan birbirimizle temas kuralım. Bunları engelleyelim. Çünkü diyor ki Ali Babacan, bizim bunu birinci turda almamız lazım diyor. Birinci turda almamız lazım çünkü 2015'te diyor 7 Haziran ve 1 Kasım seçimleri arasında çok kötü işler oldu Türkiye'de. Hani yine o olacak demiyorum ama diyor biz bunu birinci turda farklı alırsak yaparız. O yüzden de kendi içimizdeki şeyden diyor, kendi içimizde birbirimize düşmektense karşıdaki rakip dediği Erdoğan, Erdoğan'la mücadeleye ağırlık vermemiz gerekir diyor. Gördüğünüz gibi hayli yoğun bir siyaset gündemi var. Hayli yoğun tartışmalar var. Biz de bunları yakından izleyip size iletmeye gayretimizi sürdürüyoruz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.